Merhabalar. E, bugünkü hisse arenamızda iki önemli holding paylaşacağız.
Merhaba.
Bunlar Tekfen ve e, Enka İnşaat aslında. E, ikisi de büyük holding diyebileceğimiz büyüklükte Enka içinde özellikle, ama burada e, amacımız sizlerin e, değerli oyları vesilesiyle bu iki şirket son dönemde de oldukça aslında piyasanın konuştuğu şirketlerden. E, buradaki gelişmeler, piyasanın biraz ilgisi artıyor mu? Acaba burada bir rally olur mu veya ne, ne tür bir beklentiler var? E, sizlere e, arka planda e, dinlerken de bir yandan bilgileri vermeye çalışalım. E, aslında bu iki şirketi de e, özet geçecek olursak e, Enka İnşaat e, burada büyük projeleri olan e, şirketlerden bir tanesi e, ve e, dağılımlarına baktığımızda yani böyle büyük hastane, okuldan ziyade aslında daha çok e, işte enerji santralleri gibi böyle kritik e, inşaatları yapan firmalardan.
Otoyollar, e, devlet ihaleleri.
Devlet ihalelerine katılıyor. Ee, Burada bu şirketin e, şu anda çalıştığı projeler hangi ülkelerde, e, onlara hızlıca bir değineceğiz. E, Yine diğer taraftan e, burada Tekfen'le ilgili de e, aynı şekilde değerlendirmeyi yapacağız. Yurt içindeki ağırlıkları nedir? Burada projelerin ve yurt dışındaki hangi projelerde e, görev alıyorlar? Ve burada en kritik konulardan bir tanesi aslında şu anda barındırdıkları iş e, ne kadar büyük? Yani bu artıyor mu, azalıyor mu? Backlog dediğimiz konuya e, değineceğiz. Ve operasyon olarak da e, şirketlerin finansal sonuçlarına nasıl yansımış, e, şu ana kadar piyasa nasıl talep görmüş veya ne eksileri artıları var, bunları konuşacağız. Tabii e, burada istersen önce Enka ile ben bir baş giriş yapayım. Şirketin e, kartına da hızlıca bakalım bu vesileyle. Yani şirketin e, uzun zamandır aslında e, net nakit pozisyonunda e, olduğunu biliyoruz. Bu şu anlama geliyor. Yani şirket e, uzun zamandır aslında ürettiği e, karları da bir yandan portföyünde bulunduruyor ve e, nakit pozisyonunda e, yatırım yapmaya güçlü döneminde en azından ve bunun ağırlıklı e, portföy dağılımlarına da baktığımızda aslında işte Amerikan tahvillerinin de olduğunu görüyoruz ki e, geçtiğimiz haftaki pazartesi günkü o şok satışlarda portföyünde bulunduğu için yani piyasalar yüzde beş buçuk e, eksi seviyede kapatırken e, orada da piyasa bunu fark edenler e, satın aldı ve Aslında pozitifte kapatmıştı. E, birazcık da Enka performans anlamında defansif diyebileceğimiz şirketlerden bir tanesi. E, güçlü nakdi var. Bunun e, büyük bir kısmı dolar bazlı ve e, Amerikan tahvillerinde olduğunu biliyoruz. E, bu bununla birlikte aslında şirket e, en azından hani bu tarafta eli rahat e, davranabiliyor piyasadaki e, koşullarında ve biraz önce de söylediğim gibi e, şirketin şu anki e, backlog dediğimiz e, mevcut taşıdığı iş anlamında e, yaklaşık olarak e, ilk çeyrek finansallarında e, beş milyar dolarlık bir backlog'u bulunuyor ve e, bunun üzerine de e, en son almış olduğu yeni iş ilişkileri, yeni siparişlerle birlikte Nisan ve Mayıs aylarında e, yaklaşık olarak bir milyar doların e, üzerinde de bir işi var. Haliyle altı milyar dolarlık şu anda bir projeyi yönetiyor. E, bunu tamamlamaya çalışıyor. E, burada detay verecek olursak bunun yüzde yirmisi e, spesifik projeler e, olarak adlandırılmış. E, burada Kazakistan e, ön planda, e, Sırbistan ön planda. E, burada e, Kuzey Makedonya yüzde on beşini karşılıyor, Sırbistan yüzde onunu karşılıyor, İngiltere'de yüzde on bir, Almanya yüzde yedi buçuk, Arabistan yüzde beş, Amerika üç buçuk gibi sıralanıyor ve Türkiye'deki mevcut işleri şu anda yüzde bir nokta yedi seviyesinde, e, onu söyleyelim.
Aynen.
Yani yüzde doksan dokuz, e, yurt dışına çalışan, e, şirketlerden bir tanesi. E, bunu paylaşmış olayım. E, diğer taraftan tabii yurt içinde enerji faaliyetleri anlamında da aslında, e, ciddi bir yatırım var. Fakat, e, bunun çok verimli olmadığı sebebiyle uzun bir süre kapalı kaldığını ve, e, pasif olduğunu biliyoruz. Ama ana faaliyetinde artan bir, e, backlog tarafı var. E, bunu birazdan paylaşacağımız ekranla, ekranda, ekranda yansıtabilirsek, e, buradan da takip edeceğiz. E, buradan Tekfen'e geçtiğimizde Tekfen'in, e, aslında ayrılan iki konusu var. Yani burada segmentlere ayrılıyor. E, şi-, şirket.
Tekfen'i alacak mı istiyorsan ben?
Olur. Biraz ona değinmiş olalım.
Tamam ya tekfen de söyledin ya zaten mühendislik taahhüt işinde e, beraberler dediğin gibi çok farklı iş yapmıyorlar. E, altyapı projeleri aslında çoğunluklu olarak inşaat işleri, hani bu kamu tarafı dediğimiz otoyollar, altyapı projeleri ve ağırlıklı olarak da şey tarafında e, işte az önce sen de ülkelerde göre payını vermiştin. E, eski Yugoslavya eski Yugoslavya bölgesinde Ee, ekranı paylaşalım evet birazdan.
Ekran paylaşımı ekran paylaşımı belli.
Ee, o bölgede tabii yoğun olarak faaliyet gösteriyorlar. Artı Tekfen'in diğer e, şeyi farkı burada Toros tarım tabii. Toros tarım tarafı, yani bu gübre işi. Ee, burada da önemli, şirketin önemli faaliyetleri var. Yani daha doğrusu gelirlerin önemli bir payı da bu taraftan geliyor. Ancak mühendislik tarafı, taahhüt tarafı daha doğrusu e, son yıllarda karlı bir iş olmaktan çıktı. Şirketin burada İşte geçmişte biliyorsun e, iptal olan projeleri olmuştu. E, davalık iç süreçler falan vardı. Oralardan işte tazminatlar alındı vesaire. E, o, biraz bu işlerde de aslında çok uzun zaman sonra geçen sene biliyorsun bir analiz toplantısı yapmışlardı.
Evet.
Orada da anlattılar. E, bu sektörde çok da fazla şey görmedikleri için yenilik biraz açıkçası e, yeni faaliyet alanlarına girmek istediklerini söylemişlerdi. Burada da işte enerji yatırımlarına, yeşil enerji, yeşil hidrojen tarafına e, ağırlık vermek için vermek istediklerini söylemişti. E, o tarafta işte e, şirket e, faaliyet alanını biraz kaydırmak istiyor açık konuşmak gerekirse. Ama tabii bunun da uzun vadeli bir planı. Şimdi tam o şeyini e, ta, verdikleri tabloyu anımsayamadım ama e, taahhüt tarafı biliyorsun hem savaştan dolayı hem o enka tarafında hem bu tarafta e, hem de son dönemdeki işte sektör küresel taraftaki e, yüksek faizli ortam e, bu sektörü bir süredir baskılıyor zaten. E, Tekfen için işte tabii ki inşaat sektörüne bağımlılık bir sıkıntıydı. Gübre tarafında işte belli dönemler bir ara işleri iyiydi, orası destek atıyordu ve bu inşaat tarafına aslında sorunlu dönemlerde iyi bir destek atmıştı. Ancak e, gübre tarafı da son dönemde işte e, nasıl diyeyim şeyin artmasıyla e, rekabetin artmasıyla diyelim eski iyi günlerinde yok. Şirketin finansallarını işte ilk çeyrek geldi, ikinci çeyrek daha gelmedi ikisinde de biliyorsun. E, burada da işte zarar açıkladı şey tarafı. E, Tekfen tarafı. İlk çeyrekte de zarar vardı, ikinci çeyrekte de zarar var. Enka'ya göre görece daha düşük bir şirket zaten. E, burada e, çarpan olarak da baktığımızda aslında çok fazla bir avantajı yok. E, ikisi de böyle çok uygun değil gibi görünüyor. Çünkü sonuçta e, enflasyon muhasebesi kaynaklı bir sıkıntı e, var bilançolarda. Hani faaliyetler tabii ki en iyi döneminde değil ama enflasyon muhasebesi şirketlerin zarar açıklamasını sağladı. E, ama bundan sonraki süreçte de artık enflasyonun düşmeye başladığı dönem biliyorsun e, İbrahim. E, artık bilançolar enflasyon muhasebesinin etkisi eskisi kadar zor, kötü olmayacak. Dolayısıyla hani sene başındaki o enflasyon muhasebesinden pozitif etkilenen şirketlere yönelik alışlar vardı. Bir de enflasyon muhasebesi uygulanmayacak şirketleri tahmin etmek daha kolay diye öyle bir tema vardı. Oralarda e, oraya yatırım yapmak daha güvenliydi. Bundan sonra da aslında e, bence enflasyon muhasebesinin etkisi azaldıkça e, bu taraftaki bu e, zayıf bilançolarda geride kalabilir diye düşünüyoruz. E, Tekfen ve işte Enka için genel itibariyle konuşacak olursak. E, ben ekranı vereyim galiba. Ekran paylaşmamışım. Bastım zannediyordum.
Evet, paylaşamadık onu.
E, şimdi iki şirketin karşılaştırmasını verelim. Ya zaten hani sırayla söyledik, söyledik. Şimdi e, karşılaştırmasına bakalım şirketlerin. Ekran paylaşımını vereyim ben buradan.
Ben burada araya gireyim istersen.
E, şuradan.
Tekfen'le ilgili önemli bir, e, konu da şu.
Tabii.
Yani şimdi
Insider alımları var, pay geri alımları var. Onları da unutmadan söyleyelim. Pa- düşük adetler ama insider ve pay geri alımı da önemli tabii ki.
Yani şimdi Ciro'daki kompozisyona baktığımızda şimdi konsolide on altı milyarlık bir, e, ciro var burada ilk çeyrekte. Ama bunun on bir milyarlık kısmı tarımsal sanayi dediği, e, gübre faaliyetlerinden geliyor. Yaklaşık beş milyar liralık kısmı da, e, müteahhitlik işlerinden geliyor.
Aynen.
Yani Tekfen'in şu anda, e, aslında müteahhitlik konusu ikinci sıraya atmış durumda. Ve, e, özellikle, e, bunun bir sonraki adımına geçtiğimizde ve, e, karlılık tarafına, FAVÖK tarafına yansımalarına baktığımızda FAVÖK'te tarımsal, e, ilk çeyrekte güçlü ama bunu net kâra dönüştürememiş.
Evet.
Yani burada böyle bir sorun var. E, diğer bir sorun, e, aslında gübre fiyatlarının çok aşağıya gelmesi. Bunu, e, özetleyecek, e, olursak veya böyle anlatacak olursam, e, yaklaşık olarak, e, üç yüz dolarlı seviyelerdeyken, yani iki bin yirmi ikinin ortalarında, iki sene önce diyebiliriz, üç yüz dolarlardayken şu anda yüz yirmi dolar, e, seviyelerine kadar gerilemiş. E, burada bir gübreye talep az, e, ve tarımsal üretim de bir yandan aslında, e, sorunlu gidiyor. Yani bunu da, e, görüyoruz. Avrupa tarafında yeşil karbon, e, ve buradaki işte yine azot, e, gazı tüketimi sebebiyle, e, burada da çok fazla talep, e, görmemeye başlıyorlar. E, ve geçtiğimiz yıllarda, yani son bir beş yıllık şöyle baktığımızda yetmiş dolarlar mertebesindeymiş. Sonra pandemi devamındaki üretimde üç yüz dolarlara kadar çıkıyor. Şu anda yüz yirmi dolarda denge bulmuş. Yani buradan da büyük bir atak, e, beklememek gerekiyor. Ve, e, az önce senin bahsettiğin oldukça, e, kritik konu davalık olmaları. E, burada projeler, yani bir de bugün aldım yarın teslim işi değil. Yani bu işler biraz böyle, e, hani yeni bir iş aldığında evet insan heyecanlanabiliyor veya büyüklüğü böyle, e, heyecanlandırabiliyor ama uzun vadeli işler olduğu için, e, ve bu süreç içerisinin de aynı zamanda iyi yönetilmesi gerektiği için bazı sorunların da, e, kalıcı böyle veya uzun süre bir hisselerde baskı oluşturma riski de var. Yani bunu da atlamamak gerekiyor ki Tekfen bile aslında, e, burada ilk çeyrek, e, finansallarında net nakit pozisyona geçmiş. E, bu anlamda evet, e, pozitif durum var. E, ama, e, şirketin faaliyet gelirlerine ve karlılık tarafına baktığımızda maalesef istenilen, e, performanslı olmadığı için de, e, bu taraftan geri duruma düşmüş. Enka bu anlamda tabloda da, e, görüyoruz şu anda. E, buradaki gerek kar marjları gerekse, e, diğer konularda da, e, ön plana çıkmış. Ayrıca Enka'nın, e, iş dağılımı daha, e, böyle dengeli paylaştırılmış diyebiliriz. Yani bir ülkenin ağırlığı en fazla yüzde on beş mertebesinde. Yani
Evet evet. Daha global geniş bir alanda dediğin gibi böyle e, bölgesel riskler çok fazla değil.
Yani nis-, nispeten aslında jeopolitik risklerin, yani makro tarafın şöyle bir etkisi var. E şimdi dünyada faizler yüksek seyretti. Haliyle çok acil olmadıkça, e, proje açılmıyor ve bu projede, e, haliyle bunları yeni iş oluşturmuyor. Yani böyle bir risk var. Ama işte Amerika faiz indirir, Avrupa faiz indirir, ülkeler, e, bu geciktirdiği veya beklettiği yatırımlar için uygun koşulu bulursa haliyle bu tarz şirketler için de oldukça önemli. Yani Tekfen'i, özür dilerim, Enka'yı ben hani bu dünyada, e, Türkiye'nin oluşturduğu bir müteahhit markası, e, olarak da görüyorum. E, tabii finansallarında nakit pozisyonu güçlü vesaire bu anlamda doğru.
Evet.
E, peki ne zaman hani buralarda istediğimiz performanslar oluşur? E, şu an ikisi için de aslında erken demekle beraber, e, ben birazcık daha küreseldeki gelişmelerin ve iş, e, açık açısından da, e, işlerin canlanmasını, e, bekleme taraftarıyım. Yani Nisan-Mayıs ayında dediğim gibi yaklaşık olarak bir milyar doların üzerinde bir iş almışlar. Bu geçtiğimiz yılki satışlarına göre neredeyse yüzde elli seviyesinde ve halen aslında bir beş milyar dolarlık da, e, backlog olan bir şirket için, e, kötü bir başlangıç değil. E, özellikle, e, yine bölgesel jeopolitik konulardan bahsettik. E, işte Trump'ın bir sözü vardı. Yani ben seçilirsem işte Rusya savaşını bitireceğim gibi.
Evet.
Ya bu tarz konular çok önemli ki, e, Ukrayna bölgesinde, e, çok büyük aslında yerlerde, e, ciddi tahribatlar olduğunu biliyoruz. Bu tarz haberler geliş.
Yani ki o bölgede geçmişi de var biliyorsun.
Evet. Yani buradaki
Bölgede de bilinen bir şey.
bölgede bilinen firma daha önce iş teslim etmişliği durumu var. E, bu pozitif gözüküyor ama diğer taraftan da şu anda işte İran vesaire konuları aşağı tarafta ayrı bir, e, aslında gerilimde olduğu için böyle biraz ikilemde bırakabilir. Yani belki yılın sonuna doğru şirketin, e, daha böyle önünün görülebileceğini ben düşünüyorum. Yani şu an için belki izlemekte fayda, e, olabilir. Potansiyelinin, e, burada değerlendirebiliriz. Bu arada Enka ve Tekfen'e baktığımızda da hani küresel şirket çarpanlarına göre Enka hemen hemen aynı noktada. E, Tekfen pahalı gözüküyor. O da haliyle, e, buradaki
Enflasyon muhasebesi etkisi diyelim ona da.
Evet, enflasyon muhasebesi ve finansallarındaki etkisinin, e, oradaki sonucu var.
Aynen.
E, ama tabii yani Tekfen, e, burada gübre işini nasıl daha verimli hale getirebilir? E, işte nasıl kar üretebilir tarafa getirebilir? Bence biraz, e, o tarafa doğru, e, yoğunlaşması veya o, odağını biraz daha oraya alması gerekiyor. Çünkü neredeyse bir, e, taahhüt işi varken iki tanelik ciro kıyaslaması anlamında, e, iki tanelik bir gübre işi var.
Tabii.
E, onun daha ağır bastığı, e, dönem.
Aynen. Evet evet. Ya zaten taahhüt tarafında işte geçen seneki o analiz toplantısı çok uzun zaman sonra yaptıkları için çok da doluydu. İyi, bayağı ilgi çekmişti. Ee, orada da söylediler. E, buradaki yani bunu kendi işleri için değil bu arada. Yani e, izleyiciler yanlış anlamasın. Bu sektör eskisi kadar karlı bir iş olmadığını anlatmışlardı. E, şimdi spesifik olarak tüm sebepleri anımsamıyorum. Ancak işte Tekfen'de uzun zamandır işte e, performans olarak biliyorsun yatırımcılar çok mutlu değil. İşte defter değerine bakıyorsun sıfır, e, birin altında sıfır yetmiş yedi seviyelerinde.
Evet.
E, bir de tabii ki işler de yolunda gitmedi. Onların da biraz şanssız dönemleri oldu geçmişte. E, şimdi işte hem bu yeşil enerji tarafına e, giriyorlar. İşte yeşil enerji, yeşil amonyak tarafı, yeşil hidrojen, yeşil amonyak tarafına yatırımları var. E, onun işte ileri dönemde e, geri dönüşlerini bekliyorlar. Artı bir de tabii bir yatırım portföyü oluşturup e, işte yatırım holding tarafında da biraz bundan sonra önemli bir e, ağırlık vermek istiyorlar holding içerisinde. E, kısa vadede baktığın zaman e, Tekfen'deki senaryo ne olabilir? Enflasyon muhasebesinin etkileri azaldıkça e, bu bilançodaki bu zayıf seyir e, ortadan kalkabilir en azından. E, ama Enka tarafına baktığımızda dediğin gibi çok güçlü net nakit, çünkü büyük bir portföy yönetiyor hakikaten. Yani sen Borsa İstanbul'da bir şirket kadar gerçekten e, şey finansal yatırımları var Enka'nın. Aynı Tüpraş gibi. E, o yüzden hani kıyasladığımızda da sanki kısa vadede Enka biraz daha e, makul gibi geliyor sanırım. Bir de zaten burada Trump e, biliyorsun Trump'ın şeyi de e, o anketlerde bir puan öne geçse ya mesela Trump kazandıktan sonraki günü mesela Enka fiyatlaması nasıl olur merak ediyorum açıkçası.
Evet. Yani o taraf bayağı hararetli olacak muhtemelen hani.
Piyasa onu speküle edecektir. Yani o savaşın bitmesine yönelik söylemlerini e, fiyatlamak isteyecektir diye düşünüyorum.
Evet, doğru. Yani özetle aslında bu hafta, e, iki tane değerli taahhüt şirketimizi aslında inceleme fırsatımız oldu. E, sizlere de umarız bir katkı sunar. Bu anlamda elinizdeki, e, portföyünüzde varsa veya yoksa değerlendirmeyi düşünüyorsanız, e, işleriyle ilgili ve genel, e, şirketlerin, e, değerlendirilmesiyle alakalı, e, sizlere bilgi sunmaya çalıştık. E, bu vesileyle herkese, e, iyi haftalar dileyelim, bol kazançlar dileyelim. Senin de son sözlerin varsa Sadullah, görüşmek
Haftaya görüşürüz. Haftaya görüşürüz. Bu sefer holding anlatmayacağız. İki haftadır holding anlatıyoruz.
Evet.
Görüşürüz.